Starlight so bright, first star I seen tonight. Made me think about life, to be you and me, myself, or I. Can you picture why? If a rhyme is wrong, no matter what's going on, believe in yourself and shine on. Then the meaning so clear to see. Understand the power, then the light goes deep.
Neredeyim ben? Burası da neresi?
Burası çılgınlar gezegeni.
Merhaba. Ben de sizinle dans edebilir miyim? Ne dersiniz? Dans edebilir miyim? Ha? Dans edebilir miyim?
Tabii ama önce tanışalım. Gezegenimize nereden geliyorsun?
Ben dünyadan geliyorum.
Dünyadan mı? Dünyadan mı? Dünyadan mı? Dünyadan mı? Gezegenimize izinsiz girdin. Hemen mahkeme kurulsun.
Ayağa kalkın, yargıç geliyor.
Sayın Yargıç. Sayın Yargıç, uyanmanız gerek. Sayın Yargıç, Sayın Yargıç.
Ah. Susuz bulundu.
Sayın Yargıç, Sayın Yargıç, Sayın Yargıç.
Bu da kim?
Gezegenimize izinsiz girdi.
Nereden geliyorsun?
Ben dünyadan geliyorum.
Susuz avukat.
Bize benzemiyor. Gezegenimizi hemen terk etmeli. Bize zarar verebilir. Öyle değil mi jüri? Tuhaf görünüyor. Yargıç, onu uzay boşluğuna atmayı teklif ediyorum.
Çok iyi fikir. Madem bizim gibi değil, burada kalamaz. Burada bizimle oynayamaz.
Oynayamaz, oynayamaz.
Bizimle aynı okula gidemez. Onu oksijensiz uzay boşluğuna atın.
Atarım. Seni oksijensiz uzay boşluğuna atacağımızı sandın değil mi? Fakat yanıldın. Ayrımcılık sadece sizin dünyanızda var.
Gelmene çok sevindik. Dünyanıza bir mesajımız var. Onu insanlara okur musun?
Evet. Evet.
Evet.
Sevgili dünyalılar, gezegenimizden sizi seyrediyoruz. Toplum olarak tökezleyip düştünüz. Unutmayın ki ayağa birlikte kalkabilirsiniz. Sizler büyük bir ağacın yaprakları gibisiniz. Ya birlikte yeşerecek ya da sararıp yok olacaksınız. Dünyanızda yaşanan olaylar sizi endişelendiriyor. Geleceğiniz konusunda umutsuzluğa kapıldınız. Endişelenmeyin, umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü kalbinizde hala sevgi var. Biz biliyoruz ki gün gelecek, nefretten arınacak, çocuklarınız için yeni bir dünya kuracaksınız. Gün gelecek, çocuklarınızın geleceği için endişelenmek zorunda kalmayacaksınız. Gün gelecek, çocuklarınıza ayrımcılığı ve düşmanlığı değil, sevgiyi ve hoşgörüyü aşılayacaksınız. Gün gelecek, çocuklarınız parklarda, sokaklarda özgürce, korkmadan, birbirinden ayrılmadan oynayabilecek. Gün gelecek, çocuklarınız dış görünüşlerine göre değil, fikirleriyle, yaptıkları işlerle anılacak. Gün gelecek, dünyanın bir köşesinde haksızlığa uğrayan bir kişi için bir araya geleceksiniz. Gün gelecek, din, dil, ırk ayrımı olmadan kardeşçe yaşayabileceksiniz. O gün ne zaman gelecek biliyor musunuz? Sevginin gücünü fark ettiğinizde, çocuklarınıza nefreti öğretmediğinizde, daha güzel bir dünyada yaşamayı hak ettiğinizi düşündüğünüzde, barış adına birleştiğinizde, o gün neden bugün olmasın? Neden bugün olmasın? Neden bugün olmasın?